Hoca Derste kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. KISACIK matematik videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Olasılık konusu konu anlatımının çok kısa ve basit olduğu fakat soru çeşidi bazında çok farklı türde soruların bulunduğu bir konu. Bu yüzden biz de sizinle iki aşamalı olarak öncelikle kolaydan ortaya, bir sonraki videomuzda da orta seviyeden zor seviyeye soru çözümleri yapacağız. Hadi dersimize başlayalım. Bir çift hilesiz zarın havaya atılması deneyinde üst yüze gelen sayıların toplamının 7 olma olasılığı kaçtır? Olasılıkta tek bir formülümüz vardı arkadaşlar. Neydi o? İstenilen durum sayısı bölü tüm durumların sayısı. Öncelikle tüm durumları bulalım. Daha sonra bizden istenilen kısmı aralarından seçeriz. Bir çift hilesiz zardan bahsediyoruz. Eğer tek bir zardan bahsetseydi olası durum sayımız 6 idi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fakat bir çift dediği için ikili olarak düşünmemiz gerekiyor. Örneğin birinci zar ikinci zar cinsinden düşünürsek birinci zar 1 geldiğinde ikinci zarımız da 1 gelebilir. Birinci zar 1 geldiğinde ikinci zarımız 2 de gelebilir. Birinci zar 1 geldiğinde 3 gelebilir. 1'e 4, 1'e 5, 1'e 6. Birinci zarın 1 gelme durumunda ikinci zar 6 farklı değer aldığı için burada 6 adet değerimiz var. Aynı şekilde devam edersek birinci zar 2 gelse ikinci zar 1 gelebilir. Birinci zar 2 gelse ikinci zar 2 gelebilir. 2'ye 3, 2'ye 4, 2'ye 5 ve 2'ye 6 da gelebilir. Yani birinci zarın 1 gelmesi durumunda 6 farklı durum vardı. 2 gelmesi durumunda da 6 farklı durum var. Bu şekilde tüm durumları yazacak olursak birinci zarın 3 gelmesi durumunda da 6 farklı durumumuz, 4 gelmesi durumunda 6 farklı durum, 5 gelmesi ve 6 gelmesi durumunda da 6'şar farklı durumumuz oluşacak. Yani toplamda 6 çarpı 6'dan 36 farklı durumumuz mevcut. Tüm durumların sayısı 36. Bizden istediği şey ise 7 olma olasılığıydı. İstenilen durum sayısını demin yazdığımız kısımdaki 36 farklı durumun içinden seçebiliriz. Fakat her zaman bu 36 durumu yazamayız. Bu yüzden şunu düşünmemiz gerekiyor. Attığım zarların toplamı 7 olacak. Örneğin en baştan başlamaya kalksam 0 artı 7. 0 artı 7 sayısının toplamı 7 olsa da zarın üstünde ne 0 var ne de 7 var. Yani bu ihtimali alamayız. 1 artı 6, 1'e 6 olabilir. 2'ye 5, 3'e 4, 4'e 3, 5'e 2, 6'ya 1. Buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 durum bizden istenilen durum sayısı. O halde olasılığı yazmaya kalkarsak istenilen durum sayısı 6, tüm durumların sayısı ise 36. Toplamların 7 olma olasılığı 6 bölü 36. Eğer bunu sadeleştirirsek ikisini de 6'ya böldük. Yukarıda 1, aşağıda 6 kaldı. Olasılığımız 1 bölü 6'ymış. 2. 48 sayısının tüm pozitif çarpanları birer karta yazılarak bir torbaya konuluyor.
Torbadan rastgele seçilen bir karttaki sayının iki basamaklı olma olasılığı kaçtır? Bu soru tipine de kitaplarınızda çok fazla rastladığınız için buraya koyduk arkadaşlar. Gelin çözümü nasılmış bakalım. Öncelikle 48 sayısının tüm pozitif çarpanlarını bulmamız gerekiyor. 48'in çarpanlarının içinde 1 ve kendisiyle başlarsak 1'e 48, 2'ye 24, 3'e 16, 4'e 12, 5 olmaz 6'ya 8, daha sonrasında tekrardan 8'e döneceği için 48'in tüm çarpanlarını bulduk. Hemen olasılık formülümüzü yazalım. İstenilen durum sayısı bölü tüm durumların sayısı. Öncelikle tüm durumların sayısı nedir arkadaşlar? Tüm pozitif çarpanlardır. Nedir bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'dur. 10 adet çarpanımız mevcut. Benden istenilen durum ise iki basamaklı olması. O halde buradaki iki basamaklı olanları seçersem 1, 2, 3, 4. 4 adet istenilen durum mevcut. Yani olasılığım nedir buradan? 4 bölü 10. Eğer sadeleştirirsek 2 bölü 5 yani A şıkkı. 3. Aşağıda bir sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin gözlüklü ve gözlüksüz olma durumlarına göre sayıları verilmiştir. Buna göre bu sınıftan rastgele bir öğrencinin seçilmesi deneyinde 1, 2, 3, 3 farklı ifade verilmiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Arkadaşlar olasılıkla ilgili birazcık bile olsa soru çözdüyseniz bu tür grafik sorularına rastlamış olma ihtimaliniz yüksek. Bakalım bu tür grafik soruları nasıl çözülüyormuş? Öncelikle 1 ile başlayalım. Gözlüklü kız olma olasılığı. Gözlüklü kızlar kaç tane? 5 tane. Gözlüksüz erkek olma olasılığına eşittir. Gözlüksüz erkek de 5 tane. Eğer bu sınıftaki gözlüklü kız ve gözlüksüz erkek sayıları birbirine eşitse tabii ki seçilme olasılıkları da birbirine eşittir. Yani birinci şıkkımız doğrudur. 2. Erkek olma olasılığı kız olma olasılığından fazladır. Bunun için önce erkek ve kız sayılarını bulmam gerekiyor. Burada gözlüklü ve gözlüksüz olmak üzere 5 artı 4'ten 9 tane kız, 6 ve 5'ten de 11 tane erkek mevcut. Erkek olma olasılığı kız olma olasılığından fazladır. Çünkü erkek sayısı daha fazladır. O halde ikinci şıkkımız da doğru. Gözlüksüz kız olma olasılığı. Gözlüksüz kızlarımız kaç tane? 4 tane. Gözlüklü erkek olma olasılığından azdır. Gözlüklü erkeklerimiz de 6 tane. Gözlüksüz kız sayısı az olduğu için tabii ki seçilme olasılığı da az olacaktır. Yani üçüncü şıkkımız da doğru. Cevabımız D seçeneği. 4. 21 kişilik bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 2 bölü 7'dir. Buna göre bu sınıfta kaç erkek öğrenci vardır? Arkadaşlar soruya baktığımızda sanki farklı tipte bir soru değil de önceki çözdüklerimize benzermiş gibi, fakat burada önemli bir nokta var. Gelin öncelikle soruyu beraber inceleyelim. Bu defa olasılık bana kendisi verilmiş. Yani bir sınıftan seçilecek öğrencinin kız olma olasılığı. İstenilen durum neymiş? Kız olması. Peki tüm durum ne olabilir? Tabii ki sınıf mevcudu. Bu oran bana 2 bölü 7 olarak verilmiş. Şimdi benden erkek öğrenci sayısı isteniyor. Şöyle baktığımda sanki sınıf mevcudu 7, kız sayısı da 2'ymiş gibi gözüküyor. O halde kızları çıkarırsam 5 tane erkek vardır diyebilirim. Fakat bu şıklarda yok. Bu tür sorularda dikkat etmemiz gereken şey buradaki olasılık değeri sadeleştirilmiş bir değer. Yani bulunduktan sonra Birbirine bölünmüş bir değer. Hemen soruya tekrardan dönersem bana verilen bir bilgi vardı. 21 kişilik bir sınıf demişti. Ben sınıf mevcudunun 21 olduğunu biliyorum. O halde şöyle yapabilirim. Eşittir sınıf mevcudunun karşısına 21 yazarım. Acaba kaçla sadeleştirmişler de 7 olmuş? Tabii ki 3 ile. 7'nin 3 katı 21 ise, yani sınıf mevcuduna eşitse 2'nin 3 katı da 6 kız sayısına eşittir. 21 kişilik sınıftan 6 kişi kızsa kalan 15 tanesi erkektir arkadaşlar. Yani cevabımız B seçeneği. 5. Matematik kelimesinin harfleri eşit büyüklükte özdeş kartlara yazılıp birinci torbaya, Türkçe kelimesinin harfleri eşit büyüklükte özdeş kartlara yazılıp ikinci torbaya, sosyal kelimesinin harfleri eşit büyüklükte özdeş kartlara yazılıp üçüncü torbaya atılıyor. Bu torbalardan rastgele çekilecek bir kartta A harfinin yazılı olma olasılıkları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Öncelikle matematikle, yani birinci torbaya atılan harflerle başlayalım. Matematik kelimesinin harflerini yazıp attık. Tüm durumları bulalım. Tüm durumlarımız matematik kelimesindeki harfler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tüm durumlarımız 9. Benden istenilen şey A gelme olasılığı. Matematik kelimesinin içinde 2 tane A harfi olduğu için istenilen böyle tüm durumları artık yazmıyorum. Cevabımız nedir? 2 bölü 9'dur. A ve B'yi eledik arkadaşlar. 2 bölü 9. Türkçe kelimesinin harflerine bakalım şimdi. İkinci torbaya yani. Türkçe kelimesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı harf vardır arkadaşlar. 6 harfin içinde kaç tane A harfi var? Tabii ki 0. Türkçenin içinde A harfi yok. Peki bu oran neye eşittir? 0 bölü 6 0'a eşittir. Biz olasılık değeri 0 olan olaylara ne diyorduk arkadaşlar? İmkansız olay diyorduk. Yani Türkçe kelimesinin harflerini yazıp atarsanız A gelmez. Gelemez. Yok çünkü. İmkansız olay. Böylelikle cevabımız belli oldu. Cevabımız D seçeneği ama biz yine de 3. torbayı hesaplayalım. Sosyal kelimesinin 6 harfi var. Yani tüm durumların sayısı 6. Bunlardan sadece bir tanesi A harfi. O da 1 bölü 6. 6. 1'den 100'e kadar 1 ve 100 dahil. Sayılar eşit büyüklükte kartlara yazılıp bir torbanın içine atılıyor. Torbadan rastgele çekilecek bir kartta tam kare sayı yazma olasılığı kaçtır? Bizim o kıymetli formülümüz neydi arkadaşlar? İstenilen durum sayısı bölü tüm durumların sayısı. Bu defa torbaya attığım tüm durumlar kaç tanedir? 1'den 100'e kadar olduğu için 100 farklı kart çekilme olasılığı vardır. Tüm durumlarımız 100 tane. İstenilen durum sayısı şu. Tam kare olma olasılığı. Tam kare neydi? Hemen önceki videolarımızdan hatırlayalım. Tam kare bir sayının karesi olan sayılardı. O halde biz 1'den 100'e kadar olan tüm tam kare sayıları bulmalıyız. Hadi beraber bulalım. 1'in karesiyle başlarsak 1'in karesi 1'dir. 2'nin karesi 4'tür. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81 ve 10'un karesi 100. Birden 100'e kadar olan kartların içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane tam kare sayı yazmakta. Yani istenilen olası durum sayısı da nedir arkadaşlar? 10'dur. Buradaki sıfırları şöyle sadeleştirirsek bu olasılık değerimiz 1 bölü 10'a eşitmiş. Cevabımız C seçeneği. 7. Aşağıdaki torbaya pembe, mavi ve yeşil renklerinde özdeş toplardan üstünde yazan sayı kadar atılmıştır. Torbadan yeşil top çekilme olasılığının pembe top çekilme olasılığından fazla, mavi top çekilme olasılığından az olması için aşağıdakilerden hangisi yapılmalı? Öncelikle şurayı bir sadeleştirelim. Yeşil top çekilme olasılığı pembe top çekilme olasılığından fazla olmalı. Yeşil yerine Y yazıyorum. Pembe yerine de P yazıyorum. Y büyüktür P diye gösterebiliriz bunu. Mavi çekilme olasılığından az olması gerekiyor yeşilin. O halde maviyi de başa yazıp mavi büyüktür Y yazarsam istediğim sıralamayı elde etmiş olurum. Bu olasılık değerindeki olasılıklar topların sayısıyla alakalı olduğu için benim yapmam gereken şey şu. Mavi top sayısını en fazla, pembe top sayısını ise en aza indirmek. A şıkkıyla başlayıp şıkları deneyelim. A. 2 pembe çıkarılıp yani 3 tane kalacak. 1 mavi ve 1 yeşil eklenmeli. Yani 5 ve 4 olacak. Hemen kontrol edelim. Mavi sayısının en fazla olması gerekiyordu ama yeşil oldu. Demek ki bu şıkkımız yanlış. Böyle olmasını istemiyoruz. B. 2 pembe çıkarılıp çıkaralım 3. 2 mavi eklenmelidir. Burası 5. Demek ki yeşile dokunmuyoruz 4. Hemen kontrol edelim. Mavi sayısı en fazla olacaktı. Doğru. Pembe de en az olacaktı. Bu da doğru. Demek ki cevabımız B seçeneğiymiş arkadaşlar. Eğer B çıkmasaydı diğer seçenekleri de aynı bu şekilde deneyecektim. 8. Yarıçapı R olan bir dairenin alanı pi r kare formülüyle hesaplanmaktadır. Bir okçuluk yarışmasında hedef tahtasının yarıçap uzunlukları aşağıdaki gibidir. Yarışmacılar hedef tahtasının kırmızı renkli alanını vurursa 10 puan, mavi renkli alanı vurursa 3 puan almaktadır. Bir yarışmacının attığı okun hedef tahtasına çarptığı bilindiğine göre yarışmacının 3 puan alma olasılığı kaçtır? Yani ne diyor? Maviyi vurma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bu soru tipleri de çok fazla karşınıza çıkıyor. Burada alanla ilgili olasılık hesabı yaptırılıyor bize. Olasılık formülümüzü yazalım. İstenilen durum sayısı bölü tüm durumların sayısı. Burada tüm durumlarımız buradaki hedef tahtasının tamamını vurma ihtimali. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bu hedef tahtasının alanını bulmamız gerekiyor. Bu hedef tahtası bir daire. Dairenin alan formülü de yukarıda verilmiş. Pi r karedir. R dediğimiz burada yarıçap. Eğer bunu hesaplamaya kalkarsak yarıçapımız 8, 10 daha tamamından bahsediyoruz. 18, R eşittir 18. Pi sayısında 3 almamız isteniyor. Pi çarpı R'nin karesi. O da eşittir 3 çarpı 18'in karesi. 972 yapıyor arkadaşlar. Yani tüm durumlarımızın sayısı 972. Sadeleştirmek için çarpmadan yani 3 çarpı 18'in karesi diye de yazabilirsiniz.
Şimdi istenilen durum sayısına bakalım. İstenilen mavi kısmı vurması, yani mavi kısmın alanını istiyorum. Şimdi hemen düşünelim, mavi kısmın alanını nasıl hesaplayabiliriz? Tüm daireden kırmızıyı çıkarırsam mavi kısmın alanını hesaplamış olurum. Tüm dairenin alanını biliyorum, 972. Hemen kırmızı dairenin alanını hesaplayalım. Yine alan formülümüz pi r kare. Burada r sayımız 8, sayımız da 3. 3 çarpı 8'in karesi 64. Bu çarpma işlemini de yaparsak 192 bulacağız arkadaşlar. 972'den 192'yi çıkaralım. 2'den 2 çıktı 0. 17'den 9 çıktı 8. 8'den 1 çıktı 7. 780'miş. Yani şuradaki mavi kısmın alanı 780. Oranımızı bulduk. 780 bölü 972. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak cevabımız 65 bölü 81 olarak bulunacak. Yani A şıkkı. Arkadaşlar soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda zor olasılık sorularını çözeceğiz. Bunu kaçırmamak için kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.